Şimdi ise size çoklu ortam tasarım ilkelerinden biraz bahsetmek istiyorum. Hepsi bilimsel dayanakları olan, bilimsel deneylerle yapılmış çalışmalar sonucunda ortaya çıkmış ilkeler. Ve burada birçok ilke var. Aslında Mayer'in on iki tane ilkesinden bahsedeceğim sizlere. Sonra birkaç tane daha rehber olabilecek ipuçlarından bahsediyor olacağım. Bu ilkelerden bahsederken sizlere bir şeyin bir şeyden daha iyi olduğu üzerine bilgi veriyor olacağım. Çünkü bunların hepsi az önce söylediğim gibi deneyler sonucunda ortaya çıkmış gerçekler. Öncelikle çoklu ortam ilkesinden bahsetmek istiyorum. Çoklu ortam tasarım ilkesi bize şunu söylüyor. Resim ve yazı daha iyidir sadece yazıdan. Yani ekranınızda, slaytınızda resim ve yazı varsa bunun sadece yazıdan daha iyi olduğunu söyler. Bir başka ilkemiz konumsal yakınlık ilkesi. Burada ise asıl olan şu. Eğer bir görselin yanına bir yazı koyacaksanız ve gö- görselle ilişkili bir yazıysa bunları mümkün olduğunca yan yana koyun ister. Bunların birbirinden uzak olması daha kötüdür birbirinden yakın olmasına göre. Dolayısıyla görseli ve yazıyı mümkün olduğunca yakın koymak daha iyidir. Bir diğer ilkemiz ise zamansal yakınlık ilkesi. Bu ise şunu söyler. Eğer bir görsel varsa o görseli bir slaytta gösterip sonraki slaytta o görselle ilgili bilgi vermeyin. İkisini aynı anda verin der. Birisi konumla ilgili ilkeden bahsederken bir diğeri ise zamanla ilgili ilkeden bahseder. Dolayısıyla eğer bir görsel varsa onunla ilgili bir yazı ya da onunla ilgili bir açıklama varsa aynı anda olması gerektiğini söyler. Bir diğer ilkemiz tutarlılık ilkesi. Tutarlılık ilkesi de bize şunu söyler. Eğer konu dışı materyaller tasarımın dışında tutulursa öğrenme daha iyi gerçekleşir der. Yani konuyla ilgisi olmayan farklı farklı materyaller, yani ekstra bilgileri ekrana koyduğunuzda kişi öğrenemez. Tamamen konuyla ilgili olan materyallerin sadece ekranda olması gerektiğini söyler. Aksi halde kafa dağıtır, öğrenmeniz zarara uğrar. Bir diğer ilkemiz dikkat çekme ilkesi. Bu da eğer önemli konular, önemli kavramlar varsa anlattığınız görselde bunun altını çizmeniz, bunu kalın yapmanız, bunu italik yapmanız, bunu farklı bir renkle göstermeniz daha iyidir yapmamanıza göre der. O yüzden mümkün olduğunca kalıcılığı sağlamak istiyorsanız dikkat çekme ilkesinden yararlanabilirsiniz. Bir diğer ilkemiz ki en önemli ilkelerden bir tanesi gereksizlik ilkesi. Gereksizlik ilkesi bize şunu söyler. Eğer ekranda resim, yazı ve sizin yazıyı anlattığınız bir görsel varsa, tekrar ediyorum, ekranda resim, yazı ve siz yazıyı okuyorsanız bu ekrandaki yazı fazladır der. Yani gereksizdir der. Dolayısıyla resim ve ses, yani sizin yazıyı seslendirmeniz daha iyidir resim, yazı ve sesten. O yüzden şöyle düşünebilirsiniz bunu. Alt yazılı Türkçe bir filmi izlemek gibi düşünebilirsiniz. O alttaki alt yazılar sizin dikkatinizi dağıtır. O yüzden Daha az öğrenirsiniz sadece resmi gören ve dinleyen kişiye göre. Dolayısıyla görmek ve dinlemek az önce de söylediğim gibi göze ve kulağa hitap ettiği için her zaman daha kalıcı öğrenme sağlar. Bir diğer ilkemiz ön alıştırma ilkesi. Yani eğer siz bir konuyu anlatacaksanız ve o konuda çocukların bilmediğini tahmin ettiğiniz bazı kavramlar varsa bunları önceden açıklamak daha iyi öğrenmeye yol açar. Aynı İngilizce derslerinde mesela hatırlarsanız bir reading, bir okuma parçası olduğunda önce konuyla ilgili kelimeler verilirdi. O kelimeleri önce öğrenirdik. Ondan sonra okuma parçasını okumaya başlardık ya. Onun gibi düşünebilirsiniz. Önce bilinmeyen kavramları vermek daha iyi öğrenmeye yol açar. Sonra sunumunuza geçebilirsiniz. Bir diğer ilkemiz parçalara bölme ilkesi. Bu da aslında konuyu parçalara ayırdığınızda bir bütün olarak anlatmaktan daha iyi öğrenme sağlar. Dolayısıyla sunumunuzu slaytlara ayırmak ve bunu parça parça anlatmak, ünitelere hatta bölerek anlatmak her zaman daha iyi öğrenme sağlar. Bir diğer ilkemiz biçim ilkesi. Bu da en önemli ilkelerden bir tanesi. Resim ve anlatımın birlikte sunulduğu ortamlarda öğrenme resim ve yazıya göre daha iyidir. Tekrar ediyorum. Bir resim var ve siz o resmi anlatıyorsunuz. Bu daha iyidir sadece resim ve yazı olmasına göre. Dolayısıyla siz yine iki kanala odaklanıyorsunuz. Görsel kanala ve işitsel kanala. O yüzden resim ve anlatım her zaman daha iyidir. Resim, anlatım ve yazı olduğunda ne demiştik o yazı için? Ekstra yük yüklüyor demiştik. Buna da gereksizlik ilkesi demiştik. Bir diğer ilkemiz kişi Kişi, kişiselleştir, kişiselleş, kişileştirme, kişiselleştirme ilkesi. Burada da şunu söylüyoruz. Öğrenme günlük dil kullanılan ortamlarda akademik dil kullanılan ortamlara göre daha iyi olur. Yani kişilerle konuşurken, öğrencilerle konuşurken mümkün olduğunca akademik dilden ziyade günlük konuşma dilini tercih ederseniz daha iyi öğrenmeye yol açtığına dair birçok çalışma var. Bir diğer ilkesi ise ses ilkesi. Makine sesine göre insan sesi her zaman daha iyi öğrenmeye yol açıyor. Bir diğer ilke ise resim ilkesi. Burada siz online olarak dersi anlatırken sizin ekranda resminizin, görüntünüzün olması ya da olmaması bir anlam ifade etmiyor. Tekrar ediyorum. Ekranda görüntünüzün yani videonuzun açık olması ya da olmaması çocukların öğrenmesini etkilemiyor. Yani açık da durabilir, durmayabilir. Eğer açık duracaksa küçük olması büyük olmasına göre daha iyidir. Yani ekrandaki görüntünüzün küçük olması ekrandaki görüntünüzün büyük olmasına göre daha iyi öğrenme sağlar. O yüzden videonuzu açacaksanız küçük bir şekilde görünmesi çok daha iyi. Dolayısıyla bu ilkelere dikkat etmekte her zaman fayda var. Az önce de söylediğim gibi hepsi bilimsel dayanakları olan, bilimsel deneylerle yapılmış çalışmalar sonucunda ortaya çıkmış ilkeler.